Murat Bayraktar TV'den merhabalar. Yeni bir videoyla sizlerle tekrar birlikteyim. Bu videoda Bölgesel Amatör Ligi konuşacağız. Bölgesel Amatör Lig ikinci grubu konuşacağız. Tabii bir önceki videomda Giresunspor'un yaşadığı puan silme cezaları ve Giresunspor'u bekleyen 3. Lig'deki sıkıntılarla alakalı bir video çekmiştim. Videoma göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı çok teşekkür ediyorum. Şimdiki videomuz ise Bölgesel Amatör Lig ile ilgili olacak ve Bölgesel Amatör Lig'de iki temsilcimiz var biliyorsunuz. İkinci grupta mücadele eden 1926 Bulancakspor ve Batlamaspor. Bu iki takımımız da hafta sonu çok önemli maçlara çıkacaklar. Hafta sonuna geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Kanalımızın daimi sponsoru, uzun süredir bizimle birlikte olan sevgili Doğa Koleji'ne ve Doğa Koleji Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Aykut Gezmiş'e çok teşekkür ediyorum destek ve alakalarından dolayı. Giresun Doğa ile büyüyor. Doğa Koleji iyi ki varsın diyorum ve sizlerin hepinizi Doğa Koleji'ne beklediğimizi de belirtmek istiyorum. Evet, bu hatırlatmadan sonra sizlerle videomuzu isterseniz yavaş yavaş geçelim. Bulancakspor ikinci grupta biliyorsunuz Batlamaspor ile beraber mücadele ediyor ve şu anda ikinci grupta lider durumda 45 puanla Bulancakspor Teknik Direktör İsmail Batur yönetiminde lige başlamıştı. Daha sonra İsmail Hoca ile yollar ayrılmıştı. Başkan Aydın Karataş, Hamdi Zivalıoğlu ve ekibine göreve getirdi. Şu anda Bulancakspor ikinci grupta oynadığı 19 maçta 14 galibiyet, 3 beraberlik ve 2 mağlubiyet almış durumda. 45 gol atıp 10 gol yiyen Bulancakspor 45 puanla lider durumda.
Önce isterseniz puan durumuna bir göz atalım şöyle. Hemen Bulancakspor'un da yer aldığı puan durumu ekranlarına geldi. Batlamaspor'da görüyorsunuz şu anda puan durumunda 4. sırada. Şöyle bir bakalım. Bulancakspor 45 puanla lider. İkinci Ünye 1957 Spor'un puanı 43. Üçüncü Serhat Ardahan Spor'un 37. Dördüncü Batlamaspor'un 35 ve 5. Maçka Belediyespor'un 34 puanı var. 6. Şiran Yıldız Spor'un ise puanı 32. Evet, puan durumunu birlikte gördük. Şimdi bu hafta sonu gerçekten çok ilginç maçlar var. Bunu belirtmek istiyorum öncelikle. Bulancakspor'un lider Bulancakspor'un Ordu Galata deplasmanında olacağını belirtelim. Pazar günü saat 13'te Ordu Galata deplasmanında mücadele edeceğini belirtelim. Ordu Galata 10 puanla ligin son sırasında. Hiç de kolay bir maç olmayacak. Çünkü ilk yarıdaki maçı da Bulancakspor baktığımız zaman 4-1 gibi farklı bir skorla kazanmıştı ama ilk yarı 1-0 bitmişti. Ordu ekibi uzatma dakikalarında, ilk yarı uzatma dakikalarında kalesinde golü görmüştü ve soyunma odasına yenik gitmişti. Direnç ortaya koyan, bir mücadele ortaya koyan bir takım var. Hiçbir takım sahaya yenilmek için çıkmıyor. Ordu Galataspor'un da pazar günü aynı anlayışla sahada olmasını bekliyorum. Bulancakspor için öyle kolay lokma değil. Hiçbir takım sahaya yenilmek için çıkmıyor. Sahaya çıkacaksın kardeşim. Mücadeleni vereceksin. Maçı alıp geleceksin. Öyle kimse kimseye maç vermez. Vermiyor. O işler bitti. Eskide kaldı. Onu da belirtmek istiyorum. Tabi Bulancakspor'un maçının olduğu kadar Batlamaspor maçı da çok önemli bu hafta. Çünkü Batlamaspor, Bulancakspor'un birebir rakibi olan, hatta en yakın rakibi olan Ünye'ye konuk edecek sahasında. Batlamaspor Ünye 1957 Spor maçı var. Pazar günü saat 13'te Etbaşoğlu'ndaki 75. stadında gerçekten çok önemli bir mücadele var. Büyük ihtimalle ben de o maçı izlemek üzere gitmeyi düşünüyorum Batlamaspor'un Ünye maçına. Bunu da belirtelim. Batlamaspor'un şu anda 35 puanla 4. sırada olduğunu belirtelim. Ünyespor'da 43 puanla 2. sırada. Birinci takım direkt 3. lige yükseliyor. 2 ve 3. takımlar playoff oynuyor. Yani Batlamaspor'un şu anda playoff iddiası da devam ediyor. Birincilik şansı 10 puan geride olması sebebiyle biraz zor gibi gözüküyor. Ama ikinci ve üçüncü iddiası devam ediyor. Ünyespor'un da liderlik şansı var. Bir bakıma çok önemli bir maç. Bulancakspor'un gözü Ordu Galata maçında olacak ama kulağı da Batlama Ünye maçında olacak. Oradan Batlamaspor'un alacağı bir galibiyet ve bir beraberlik haberi Bulancakspor'un galip geldiği anda Ordu'da Ünyespor'la arasındaki puan farkının biraz daha açılması anlamına gelecek. Haftanın iki tane önemli maçı var. Bulancakspor'un rakipleri hangi takımlar ve nerelere gidecek onlara bakalım. Serhat Ardahan Spor Lig üçüncüsü şu anda ve Erzincan Ulalar Spor deplasmanda mücadele edecek. Maçka Belediyespor ki belki de ligin en formda takımlarından biri sanıyorsam 7'de 7 yaptı Trabzon ekibi. Maçka Belediyespor sahasında ligi havlu atan Gümüşhane Sportif Faaliyetleri konuk edecek. Şiran Yıldız Spor'da bir başka Gümüşhane ekibi evinde Ortahisar Futbol Kulübü ile mücadele edecek. Evet, Bal Ligi 2. grupta mücadele edecek olan iki temsilcimize, mücadele eden daha doğrusu iki temsilcimiz 1926 Bulancakspor ki başkanı sevgili Aydın Karataş, teknik direktörü Hamdi Zıvalıoğlu. Burada bir parantez içinde belediye başkanı sevgili Necmi Sıvıç'ı açmak istiyorum. Çok büyük destekleri var. Çok büyük emekleri var. Geçmişte de Bulancakspor Başkanlığı yaptı. Çok başarılı bir şekilde biliyorsunuz Bulancak'ta uzun yıllar başkanlık yapan efsane belediye başkanlarından Öner Eriş döneminde Bulancakspor'un kulüp başkanlığı da yapmıştı. Buradan Öner Eriş demişken Öner amcaya da bir kez daha Allah'tan rahmet dileyelim, toprağı bol olsun. Onun izinden giden bir başkan vardı. Bugün de hala belediye başkanı olarak onun izinden gidiyor Necmi Başkan ve Bulancakspor'un en büyük destekçisi maddi ve manevi olarak kafaya koymuş bu iki isim. Yani Necmi Başkan'la Aydın Başkan çıkmayı kafaya koymuşlar ve büyük bir mucize olmazsa da Bulancakspor'u seneye inşallah 3. Ligde göreceğiz diyelim. Diğer tarafta da Batlamaspor'a da tekrar alkışlarımı göndermek istiyorum. Çünkü Oğuzhan Konal başkanlığında çok büyük başarıya imza atıyorlar. Teknik direktör Mustafa Adam yönetiminde bölgesel amatör ligde ilk yılı merkezden, Giresun merkezden bir takım yıllardır ilk kez yıllar sonra Bal Ligi'nde mücadele ediyor. Daha doğrusu tarihinde ilk kez bir merkez takımı Giresun'dan bir merkez takımını temsil ediyor Bal Ligi'nde Giresun ve Batlamaspor bu anlamda önemli bir misyon üstlenmiş durumda ve ilk yılında şampiyonluğu oynayan bir Batlamaspor izliyoruz. Ben Batlama camiasına yürekten kutluyorum. Başkanlığı, teknik heyetini, yönetim kurulunu ve futbolcularını da tebrik ediyorum. Ben iki takımımıza hafta sonunda oynayacağı maçlarda yürekten başarılar diliyorum. Yolun sonu inşallah şampiyonluk olur. Takımlarımızı şampiyon olarak görürüz diyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.